Soğan tarlasındayız. Çalışıyoruz. Yani buraya gelen ekipten Allah razı olsun. Ta tarlaya kadar gelip bizi aşı yaptılar. Sağ olsunlar. Yani bu durumda memnunuz. Burada emeği geçen herkese öncelikle teşekkür ederim. Muhakkak aşı olması gerekiyor demek ki. Herkes aşı olsun. Yani kendim o rahatsızlığı gördüm. Gerçekten insan ölü ölüp diriliyor tekrar. Yani gerçekten çok zor bir durum. Yani Allah kimseyi düşürmesin.
Biz burada çalışmaya gelmişiz, soğan çalışmaya gelmişiz. Burada çalışıyoruz. Hiç işimizi aksatmadan sağ olsun devlet ayağımıza kadar geldi. Ee, biz burada aşı olduk, akşamüstüydü. Ee, sağ olsun devletimiz var olsun. Sağlık hekimlere buraya gelene kadar herkese teşekkür ederim. Elinize, kolunuza sağlık. Sağ olun, var olun. Birinci aşı oldum, ikinci de inşallah olacağız. Herhangi bir sakıncası görmedim. Duymadım da, görmedim de. Herkese aşı olmaya tavsiye ediyorum. Aşı olun lütfen.
Ankara Bala'dayız. Soğan tarlasındayız. İşte soğan hasatını başlamış. Biz tarlada çalışırken bu kadar hizmet ayağımıza gelen kadar geldiği için çok teşekkür ediyoruz. Allah devletimize zeval vermesin. Memnun olduk, çok memnun olduk. Allah razı olsun. Ekibiden de, devletimizden de sağ olsun, var olsun. Allah razı olsun. Aşımızı yaptılar.
Ben iki tane aşı oldum. Şu ana kadar herhangi bir zararı görmedim. Tarım işçisi olduğumuz için aşılarımızı çadırlar içinde yapmaya devam ediyoruz şu an. Hastaneye gitmeden, gerek kalmadan burada sağlık ekibiyle birlikte yanımıza gelip aşımızı vurmaya çalışıyorlar. Bütün ekip arkadaşlarına da teşekkür ederim.